Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere EKAT eğitiminden bahsedeceğiz. EKAT eğitimi kapsamında verilen EKAT belgesi nedir? Bu belge nereden temin edilir? Başvuru şartları nelerdir? Bunlarla ilgili detaylı bilgiler paylaşacağım. Videoya geçmeden önce herkesin Ramazan ayını mübarek olmasını dilerim. İnşallah Ramazan ayı herkese güzellikler, bereketler getirir arkadaşlar. Evet. EKAT belgesi nedir? Arkadaşlar EKAT demek elektrik kuvvetli akım tesisleri demektir. EKAT belgesi de elektrik kuvvetli akım tesislerinde çalışma belgesi demektir. Ee, bunun anlamı şudur. bir kilovolt yani bin volt üstü gerilim değerinde olan elektrik dağıtım, iletim, üretim tesislerinde çalışma belgesidir. Bu belge buralarda sorumluluk belgesi olan, yani yüksek gerilim işletme sorumluluğu belgesi olan elektrik mühendislerinin yanında çalışacak olan teknik personelin alması gereken bir belgedir. Zaten elektrik mühendisleriyle ilgili yüksek gerilim işletme sorumluluğu belgesi de arkadaşlar elektrik mühendisleri odası tarafından verilir. Yani mühendisler EKAT belgesi almaz arkadaşlar. Evet. Bu belge nasıl alınır? Arkadaşlar bu belge EKAT belgesi elektrik kuvvetli akım tesisleri yönetmeliğinde belirtilen Elektrik Üretim A Ş, Türkiye Elektrik İletim A Ş ve Türkiye Elektrik Dağıtım A Ş, EÜAŞ, TEİAŞ ve TEDAŞ kurumları tarafından e, verilen bir belgedir arkadaşlar. Tabi bu belgeyi alabilmeniz için hangi kuruma gitmeniz gerekiyorsa o da, yani ben e, EKAT belgesi alacağım ama nereden alacağım? TEDAŞ'tan mı alacağım? E Ü H'tan mı? T İ H'tan mı alacağım? Bununla ilgili detay da yine Elektrik Kuvvetli Akım Tesisleri Yönetmeliği'nin ek fırka, işte resmi gazete on bir Mayıs iki bin yirmi üç üç yüz yirmi bir seksen yedi sayılı resmi gazetedeki e, yayınına göre otuz altı kilovolt gerilim seviyesine kadar yüksek gerilimli elektrik dağıtım ve tüketim tesislerine yönelik olarak Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nden alıyorsunuz. Yani sizin tesisinizdeki, diyelim ki siz organize sanayide bir fabrikada çalışıyorsunuz. Burada da işte bin volt üzeri olan hücreleriniz var. Yani otuz altı kilovolt hücreleriniz var. Bu durumda arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sizin otuz altı kilovolt gerilim seviyesine kadar olduğundan dolayı işletme gerilim değeriniz, çalışma gerilim değeriniz TEDAŞ'tan almanız gerekiyor. İletim gerilim seviyesine, seviyesinden bağlı elektrik iletim ve tüketim tesisleriyle bunların otuz altı kilovolt ve altı Yüksek gerilimli bölümlerine yönelik olarak Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi yani T İ Aş'tan alınır diyor. Burada kastettiği şey şu. Diyelim ki siz bir indirici trafo merkezinde çalışıyorsunuz. Ee, orada ne oluyor? yüz elli dört kilovolt, üç yüz seksen kilovolt ne yapıyor? otuz altı kilovolta düşürülüyor. Ya da e, işte bir santral çıkışından sonra ki e, şalt sahasında çalışıyorsunuz. Yani yükseltici. Bu gibi yerlerde çalışıyorsanız arkadaşlar, yani enerji iletim hattının olduğu kısımda çalışıyorsanız bu durumda T İ Aş'tan bu belgeyi almanız lazım. Elektrik üretim tesislerine yönelik olarak ise Elektrik Üretim Anonim Şirketi tarafından verilir. Yani siz bir işte hidroelektrik santralde, bir doğalgaz santralinde, bir termik santralde, bir R E S'te, e, yani bu gibi bir yerde çalışıyorsanız buna G E S de girer. Ama ne olacak? Gerilim seviyesi otuz altı, yani yüksek gerilim olacak. bin volt üzeri olacak. Bir üretim yapıyorsanız bu durumda da nereden almanız lazım? E Ü H'tan almanız lazım. Tabi bunlarla ilgili detaylar kurumların e, hem web sitesinde hem de ilgili web sitelerine daha doğrusu hem de eğitim birimleri tarafından e, bilinmektedir. Oralarla irtibata geçerek ne yaparsınız? Detayları öğrenebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Bu eğitimlerin, siz bu kurumların eğitimlerine katılıyorsunuz. Sınava giriyorsunuz. Sınavdan başarılı olduktan sonra belgeyi alıyorsunuz. Ama E Ü H'tan aldığınız belgeyi gidip de T İ Aş'ı ilgilendiren e, tesislerde ne yapamıyorsunuz? Kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Ya da TEDAŞ'tan aldığınız EKAT belgesiyle işte bir e, elektrik üretim santralinde o belgeyi ne yapamıyorsunuz? Kullanamıyorsunuz. Zaten burada da e, yönetmeliğin bu maddesinde de belirtiliyor. Söz konusu eğitimlerde başarılı olan kişilere eğitim veren kurumlar tarafından EKAT belgesi düzenlenir. Düzenlenen belgeler birbirinin muadili olarak değerlendirilemez. Evet. Şimdi bu EKAT belgesi şartları neler? İşte eğitim ücreti nedir? Bunları öğrenmek istiyorsunuz. Bunun için ne yapmanız lazım? İlgili kurumun eğitim birimleriyle görüşebilirsiniz. Ayrıca burada şu göstermiş olduğum linklere de tıklarsanız detaylara erişebiliyorsunuz. Şimdi mesela şu linke tıklayalım. Bakın bu TEDAŞ'ın neyi arkadaşlar? EKAT eğitimiyle ilgili olan web sayfası. Burada zaten e, işte programla ilgili detaylı bilgiler veriliyor. Hangi dersler anlatıldığı, işte başvuru nasıl yapılır, eğitim başvuru şartları nelerdir, Efendime söyleyeyim, işte katılımcıların getirmesi gereken zorunlu belgeler nelerdir? Bunların hepsi ne var? Burada belirtiliyor arkadaşlar. Artı eğitim ücreti, eğitimin ne zaman yapılacağı, bunları ne yapabiliyorsunuz? Buradan öğrenebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir geri gidelim. Eğer siz T İ H'tan alacaksanız bu sefer ne yapıyorsunuz? Buradaki e, bu linke tıkladık. Burada da arkadaşlar T İ H'ın EKAT belgesiyle ilgili işte başvuru şartları nelerdir? Eğitim şekli nedir? İşte ücretler nelerdir? Zaten bu sayfada detaylı bilgi veriyor. Ha, buradan iletişim kısmından da ne yapabilirsiniz? İrtibata geçip detaylı bilgileri buradan da öğrenebilirsiniz. Ee, gelelim bir de E Ü H'a. E Ü H'ta arkadaşlar yine linke tıkladığınız zaman E Ü H'ın Kumburgaz Eğitim Müdürlüğü sayfası geliyor. Burada da eğitim takvimi, işte eğitimle ilgili detaylı e, dokümanlar, yardımcı dokümanlar, belge sorgulamayı görüyorsunuz. Mesela burada yardımcı dokümanlara tıkladığınız zaman E Ü H'tan eğer EKAT eğitimi alacaksanız işte EKAT eğitimi başvuru şartları, işte EKAT eğitiminin ücretleri, işte belge değişimi, başvuru nasıl yapıyorsunuz? Bunlarla ilgili bilgileri ne yapıyorsunuz? Öğrenebiliyorsunuz. Ha, kanalımızda da EKAT eğitimleri kapsamında örnek ders videoları e, anlatılmaktadır. Ayrıca örnek çalışma soruları da ilerleyen zamanlarda kanalımızdan e, yayınlanacaktır arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilerim.